Hepinize selam dostlar, ben YoYqi. Bugün sizlerle beraber yine adını bilmediğim, bak yine ismini unuttum, hemen bakıyorum. The Apartment elli yedi elli yedinci apartman adında, yani Türkçe çevirisiyle elli yedinci apartman The, The, The Apartment elli yedi isimli bir korku oyunu oynayacağız. Ee, normalde uzun video bugün gelecekti ama render işlemi çok uzun sürdüğü için şu an onu atamıyorum. O yüzden e, onun yerine şey yapacağız. Yani bu kısa oyunla idare edeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Evet, oyuna geldik. Direkt başlıyorum ya. Bir ayar yapmama gerek yok bence. Biraz daha acelem var, yetiştirmem lazım diyor. Ee, Sabah güne şey, sabah karanlık ve yağmurluydu. Sadece cebimde birkaç kuruş kalmıştı. Gece geçirecek bir yer buluyordum. Bulmaya çalışıyordum. Birkaç saat sonra e, antik bir otel buldum. E, eskimiş ve bok gibiydi falan. E, böyle bir yere asla gitmezsin diyor başka bir çaren kalmadıkça. Bence de. Başka bir şey düşünmedim. Sadece gece geçirecek bir yere ihtiyacım vardı. E, mal gibi girmişiz. Saçım da kötü abi bugün. Ananı satayım, oyun çok iyi. Gel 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 gel. Koşma var mı? Yok, okey. Selamünaleyküm. Oh God evening. What a pleasant surprise. Ne, ne- hoş geldiniz. Hiç bugün misafir şey yapmıyordum. Bir apartman mı bakıyorsun? Evet. Bu eski otel. Ee, sadece doğru müşterilere. Hadi bu senin şeyine. Bayağıdır bu o- oda boş, git oraya şey diyor. Ama güven bana, orayı şey bulacaksın diyor. Rahat bulacaksın diyor. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa acele etme diyor yani. Hemen her zaman burada olacağım diyor. Sizin koyacağınız tabloya sokayım. Lovecraft'a benziyor. Howard Phillips Lovecraft kesinlikle okuyun bak. Yani sabahtan beri elli yedinci anahtar buradaymış ve ben bunu yeni görüp alıyorum. Allah kahretsin ya. Oğlum video başlayalı on dakika oldu. Ben on dakikadır evde dolaşıp tüm kapıları böyle zorluyorum, biliyor musun? Ya gerçekten iki yüz on dokuz, otuz üç, iki yüz elli dört, on altı, yüz doksan bir, beş yüz bir, seksen dokuz, yirmi üç. Allah'ım ya Rabbim, elli dokuz numara. Ya abi Allah kahretsin ya. Lan sabahtan beri dolaşıyorum. İyi ki acelem var dedim. Gelen oyuna bak ya birader. Gelen oyuna bak ya. yüz altmış iki, yetmiş iki, on bir, yüz yirmi sekiz. üç haneli bir şey, üç hane. Bunlar, bunlar da üç hane. elli dokuz benim oda. Değil. Yok. Ha, bu muydu? elli yedi numara. İyi, ne güzel. Apartman çok kirliydi. Ee, biraz temizlemem gerekti falan. Evet, kan var. Buzdolabı. Daha çok kan. Bura nereye gidiyor? Evet, daha da çok kan. Hani böyle bir yerde duran adam da ne bileyim anasını satayım. Ya yerde görüyorsun şu. Allah'ım sus. Allah'ım sus. Kapa lan.
Ne yapayım ben bu çaydanlığı mesela böyle koymuşlar da. Dolapları da açamıyorum. Ha, açabiliyorum gerçi. E, e, temizlemem lazım diyor. Ha, bunları mı temizleyeceğim? Nereye atacağım? Buraya. O kadar eğlenceli. Mekanik bir oyun abi bu. Hop. Ve birinin duş alma sesi bile geliyor anasını sattığımın evine ve ben aşırı sinirlendim var ya. Ya ben niye bir başkasının kirlettiği bok gibi evi temizliyorum oğlum? Bir gecelik gelmedim mi buraya? Aa, mantık hataları, mantık hataları, mantık hataları, mantık hataları, mantık hataları, mantık hataları, mantık hataları. Allah'ım yarabbim. Bu çok yorucuydu. Biraz kahveye ihtiyacım var. Senin ananı kahve de maşallah kendinden hazır ya. Burada mı kahve? Nerede? Aha burada. Yo, şeker. E, Burada da yok. Kahve nereden bulacağım ben sana kardeşim? İç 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 abi iç hadi. Hadi. Bu kadar yavaş kahve içemezsin. Bir de şu duvarda bir şey var ha. Yokmuş. Şöyle yan yan baba kaçar baba kaçar baba kaçar baba kaçar baba. Of, acıkmaya başladım diyor bir de şimdi, Allah'ım yarabbim. Lan şu şeyin sesi zaten beni şey yapıyor. Deli ediyor, bir de sen başlama ya. Ya ölü adam post. Oha artık. Telefonu açıp kapattım. Biri bir şey dediyse bile duymadım. Umurumda da değil kardeşim. Adam olan gelir buraya. Bakalım. Evet, kimse yok. Gayet iyi. Cam yok bir kere apartmanda. Bir tabak ya. Hay senin var ya. Al tabak. Tabak işte. Ha. Televizyon izlerken yemek yemeyi senin ben var ya oğlum. Senin ben var ya. Evet. Ye. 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 Tamam. Git artık. Hah, biri çalıyor kapıyı. Çok güzel. Gel. Gel, zaten sinirlerim bozuktu, gel. Gel abicim gel. Gel de seni bir Allah'ına kavuşturayım. Hah, buyur. Aa, umarım seni rahatsız etmiyorumdur. Merhaba. Biraz şekerin var mı?
Biraz şey kendim için şey yapmışım. Oh, and if it's not too much trouble, could you bring it to apartment ninety bir knock on door and I will open it. You are the best. Thank you so much. Don't worry about rushing. Take your time. Honestly. It <clears throat> Çok teşekkür ederim işte acele etmene gerek yok. Ben oda yüz doksan birde olacağım. Ama getirirsen bu bana çok yardımcı olacak. Bu arada nasıl burayı nasıl buldun? Burası beş yıldız değil ama ama ücret için o kadar kötü değil, değil mi? Eğer ilgilenirsen gelmeyi unutma. Ee, pişirdiğim şeylerden ekstra olacak. Seninle paylaşmak isterim. Kendi başın çaresine bak ve iyi eğlenceler, iyi akşamlar. Yine konuşabiliriz umarım. Gitme bir yere senin ya saniyesinde gitti ya. İnanamıyorum ya. Gel. Bir de adamın eline ben götürüyorum abi. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Böyle bir saçmalık olamaz. dört yüz elli altı değil. yüz bir değil. altı yüz on değil. Bizi bıçaklayacak bence bu. kırk yedi değil. on üç değil. yüz doksan bir demişti. altı yüz altmış altı değil. yüz doksan bir sanırım alt kattaydı. Sanırım. Bu oyunu kim yaptıysa onun ben keseceğim buraları ya. Aç lan. Ben de şekeri oraya koydum. İyi hadi gidiyorum ben abi. Olayı buldum. Siktir olup gidiyorum. Daha buraya gelmeyeceğim. Şekeri de almadı. Bir de diyordu ki güya sana da yapacağım falan diyordu. Gelmiyorum oğlum senin odana falan. Geber anasını satayım. Çok tatlı bir suratın olabilir ama sen tam bir... Efendim. Efendim beyefendi evet. Evet altı yüz altmış altı şeytan numarası falan. Yani hiç gelmiyor artık ya. Çok klasik oldu. Ben uyuyacağım abi. Aa, bir duş almak istiyorum. See you soon. Eyvallah kardeş eyvallah. Ben bir duş alıyorum hadi. Beni rahat bırakın artık. Su çok soğuk. Çıkamıyor muyum abi? Bir nefes alıyor. Ya bir şey diyeceğim olmayacak var ya, YouTube'dan ban yiyeceğim. Daha şey yapamadan büyüyemeden YouTube'dan ban yiyeceğim harbiden. Ya kardeşim sakat mısın sen? Adam evinde geziyor geziyor. Alo. Senin ben var ya. Diyorsun. Kapıyı ben kapatmadım bu arada. Ee, aynen. Duştan sonra yatağa gidesim geldi. Aynen kardeşim. Aynen. Şu dolaba bir bak bakayım. Şu dolaba bir baksana. Bakmayacaksın değil mi? Sen çok zeki bir adamsın ya. Bari kapıyı kapat. Evet. Ee, uyuduk.
Acayip ya. Harbiden. Allah Allah, televizyon mu açılmış? Niye ki ya? Oo. Ben sadece izliyorum. Lan oğlum bizim adamı niye öldürdün? Herif sadece kek yapıyordu ya. Eşek ya. Lan gel teke tek de senin beline vereyim ya. Gel gel. Gel. Buyur. Alan bu muydu? Ha, resepsiyon mu? Kötü son. Bu kadar mı? Sizin yapacağınız oyunu ta anasını avradını.